Herkese merhaba. Ben emlak yatırım uzmanı Kutay İnan. Tarlalarda biliyorsunuz ki bir ön alım hakkı diye bir kanun vardı. Yani gayrimenkulünüzü, tarlanızı sattığınızda sizin yandaş komşularınız, parseller yani bu tapuyu on yıl gibi bir süre içerisinde bozup o zamanki işte gösterilen yapılan masrafları yeni alıcısı, alıcısına verip bu tapuyu alabiliyorlardı. Buranın satımından benim haberim yoktu vesaire gibi konulardan alabiliyorlardı. Ama bu yirmi yedi Kasım iki bin yirmi tarihinde bir kanun çıktı ve bu kanunla artık bu ön alım hakkı olayı iptal edildi. Ama tabii bunu çoğu kişi bilmiyor. Hatta bunun bilmemesinden dolayı atıyorum gayrimenkulünü satmak isteyen yan komşusuna diyor ki bak sen satarsan ben senin tapunu bozarım. Ama ben de senin tapuna bak bu kadar veririm, sen mağdur olursun falan diye korkutuyorlar bazı insanları. Ama böyle bir olay yok artık. Devlet bunun önüne geçti. yedi bin iki yüz elli beş sayılı kanunun on yedinci maddesi gereğince o ön alım hakkı, şufa hakkı kaldırıldı. Ön alım şufa hakkı nasıl var? Sadece hisseli tapularda var. Yani atıyorum beş dönüm bir arazi içinde beş tane hissedarsınız. Tabii ki ön alım hakkı doğal olarak onların, önce onlara sormanız gerekir. Ondan sonra satabilirsiniz. Ama normal müstakil parsellerde, yani tek tapulu parsellerde öyle yandaş komşuların iznini almak veya onlar almazsa işte ben kimseye satamam gibi öyle bir düşünce artık yok. Çok güzel bir kanun, çok yararlı bir kanun bence. Bilgilendirme yapmak istedim. Teşekkür ederim. Görüşmek üzere.